Merhaba sevgili koçlar. Nasılsınız bakalım bugün? İnşallah iyisinizdir. Koç burcu abonelerimi niyet alıyorum ve güzel şeylerin çıkmasını diliyorum. Özel danışmanlık almak isteyen arkadaşlarımız olursa bana ulaşabilirler. Kalbinizden, gönlünüzden geçen tüm dileklerinizin kabul olması dileğiyle diyerek sizleri daha fazla bekletmeden kahve falı yorumuma geçmek istiyorum. Bakalım benim bir tanelerim ilerleyen zamanlarda neler yaşayacaklarmış ve şu anki durumda neler yaşıyorlar bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Haydi başlayalım. Koç burcu abonelerimi niyet alıyorum ve güzel şeylerin çıkmasını diliyorum. Açıyorum fincanınızı. Biraz zorlandı arkadaşlar ama yine de kolay açıldı fincanımız. Fincanımızın içi bu şekilde. Sizler de bir bakın, ben de bir bakayım, oldu mu? Evet arkadaşlar, bugün falınızı işaretlerle bakmayacağım. Ee, şekillerle bakacağım. Evet, falımız kötü değil arkadaşlar. Güzel çıktı. Haydi bakalım şu bölümden başlayalım. Evet Koç burcu arkadaşlarım. Artık toparlanma evresine girmişsiniz. Falımız bizlere diyor ki artık silkelen, toparlan, lütfen kendine gel diyor. Yani uzun zamandır sıkışmışlık hissi olmuş olabilir içsel olarak sizlerde. Ama artık falımız bizlere diyor ki Koç burcu arkadaşım, artık harekete geçmen gereken bir dönemdesin. Silkelen, toparlan, ayağa kalk, tekrar eski gücünü al diyor. Yani eski gücünü eline al diyor. İçinde öyle bir güç var ki onu çıkarman gerekiyor diyor. Toparlanman gerekiyor diyor. Artık şu depresif ruh halinden, melankolik ruh halinden çıkman gerekiyor. Senin hayallerin var, hedeflerin var, buna ulaşman gerekiyor diyor. Falınız çok güzel arkadaşlar. Çünkü ilerleyen zamanlarda silkelenip toparlanacaksınız ve durağan hayatınız hızlanacağı benziyor. Yani sizler bir şeyler başaracağınız gözüküyor. Çünkü hayalleriniz, hedefleriniz o kadar güzel çıkmış ki burada. Hatta iki tane dileğiniz var. Bu iki dileğinizin kabul olacağı da gözüküyor. Yıldızınızın, enerjinizin yükseleceği bir döneme girmeye başlamışsınız. Ama zihinsel olarak nedense kafanızda bir takım soru işaretleri, bir takım belirsizlikler mevcut şu anki durumda. Şu anki duruma baktığımda bana şunu söylüyor. Koç burcu arkadaşlarımın diyor, zihinsel olarak yorgunlukları var. Tükenmiş bir durumda gözüküyorsunuz ama kendinizi toparlayacağınız dönem başlamış. Yani tekrardan ayağa kalkıp güçleneceksiniz. Sağlık sorunlarıyla uğraşıyor olabilirsiniz. Fazlasıyla anksiyete gibi durumlar yaşıyor olabilirsiniz psikolojik olarak.
Ama bu korku, kaygı, endişe sizlerden ilerleyen zamanlarda gideceğe benziyor. Baş ağrılarıyla, kemik ağrılarıyla uğraşıyor olabilirsiniz. Bunlar da geçeceğe benziyor. Şu anki durumda sağlık olarak ve ruhsal sağlık olarak birazcık yorgunluklarınız var ama ilerleyen zamanlarda kendinizi toplayacağınız için sağlık sorunlarınızın da çözüleceği gözüküyor arkadaşlar. Evet, yine aynı şeyler var. Yani diyor ki e, birazcık daha sanki böyle bir şeyler yapmak istiyorlar ama ikilemler, kararsızlıklar şu anki durumda fazlasıyla yaşadığınız gözüküyor arkadaşlar. Ama bu soru işaretlerini tek tek çözeceğiniz de gözüküyor. Belki şu an şöyle hissediyor olabilirsiniz. Fazlasıyla hayatımda sorun var. Hayatımda karmaşa var. Çaresizlik içerisindeyim diyor olabilirsiniz. Ama artık bu belirsizlikler sona eriyor. Soru işaretleri kafanızdaki birer birer e, düzeliyor, çözülüyor ve artık hayata emin adımlarla ilerleyeceğiniz bir süreç başlıyor. Çünkü yine diyorum, ayağa kalkacağınız bir dönem başlıyor arkadaşlar. Sanki bu kadersel olacağı da benziyor. Çünkü ilahi güç sanki elinizden tutacak gibi. Yapılan haksızlıklar varmış, onların ödeneceği gibi duruyor. Yani size yapılan haksızlıklar var arkadaşlar. Bunlar gerçekten ahınız tutuyor ee, ve sizler ah ettiğiniz kişilerin yani göreceksiniz. Onların neler yaşadıklarını duyacaksınız, göreceksiniz. Sonrasında e, aile olarak biraz sıkıntılar çıkmış. Orada iletişim sorunları yaşayabilirsiniz ailevi konularda. E, sanki bir de bugünlerde iki düşünün, bir söyleyin arkadaşlar. Neden? E, çünkü kafanız çok karışık. İstemeyerek e, sevdiklerinizin kalbini kıracak olabilirsiniz. Çünkü sanki böyle öfke patlamaları gibi işaretler de var. Şekillerle bakıyorum ama bugün e, yine de işaretlere de gözüm çarptı. Yani bugünlerde sanki biraz gergin olduğunuz için, içsel olarak biraz huzursuz olduğunuz için ailevi konularda ve sosyal çevre konularında sanki birazcık gerilimler, tartışmalar yaşanacak gibi duruyor. Öfkenize hakim olmanız gereken bir dönemdesiniz şu anki dönemde. Sakin kalmanız gerekiyor. Demek istediğim bu arkadaşlar. İki düşünün, bir söyleyin. E, kalp kırabilirsiniz olarak çıkmış. Yıldızınız, enerjiniz gerçekten yükseliyor. İç taraf e, temiz çıkmış. İç tarafta sıkıntı yok. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Sanki şu anki durumda hayal ettiğiniz yerde değilsiniz. Yani şöyle, ben olmak istediğim yerde değilim diyorsunuz içsel olarak. Artık bir harekete geçtikten sonra sizler her anlamda olmak istediğiniz yerde olacağa benziyorsunuz.
Çünkü artık yeni kararlar alınacak, yeni başlangıçlar alınacak ve her anlamda güzel adımlar atılacağı için bir şeylerde başarı olacak. Karanlıktan aydınlığa çıkıyorsunuz arkadaşlar. Ee, neden kısa baktın diye e, sormayın arkadaşlar. Çünkü başta söyledim. E, şekillerle bakıyorum bugün. İşaretlerle bakmadığım için falınız bu yüzden kısa oldu. Normalde biliyorsunuz, beni takip edenler bilir, ben uzun bakarım İşaretlerle baktığım zaman. Ama fincanımız bize hep aynı şeyleri söyledi. Dedi ki arkadaşlar, fincanı kısa bir özetleyeyim. Koç burcu arkadaşlarım artık bir harekete geçecekler. Silkelenip toparlanacaklar. Üzerinden ölü toprağını atacaklar. Artık kararsızlıklar, ikilemler yaşamayacaklar. Hayatındaki soru işaretleri, belirsizlikler bunlar çözülecek yavaş yavaş. Sağlık sorunlarıyla dediğim gibi baş ağrısı, kemik ağrısı, anksiyete gibi durumlar varmış. Bunlar da artık rahatlamalar olacak ve sizler artık kendinize gelecek, kendinizi bulacak ve hayatınıza emin adımlarla, yeni güzel başlangıçlarla adımlarınızı atıp devam edeceksiniz. Yani fincan çok güzel çıktı bugün Koç burcu arkadaşlarıma. Evet arkadaşlar, tabağımız bu şekilde. Sizler de bir bakın, ben de bir bakayım, oldu mu? Bakın bir tanelerim, çok güzel kısmetleriniz, çok güzel haberleriniz var. Orası güzel çıkmış. Renk olarak yeşil rengi vermiş. Yeşil renk o kadar belirgin çıkmış ki. Şöyle anlatayım. Sizler arkadaşlar güzel haberler, hayırlı haberler alacaksınız yakın zamanda. Ee, sonrasında yeşil renk çok belirgin demiştim. Yani sizlerin şu an içsel bir huzursuzluğunuz var ve şu an diyorsunuz ki ben bir tek huzur istiyorum hayatımda. Çünkü o kadar çok huzursuz olduğum zamanlar oldu ki. Bu bayağı bir uzun sürmüş arkadaşlar. İçsel huzurunuzu bir türlü sağlayamamışsınız. Ama artık içsel huzurunuz sağlanıyor. Yani huzur istemişsiniz, huzur hayatınıza geliyor. Beyaz renk çıkmış arkadaşlar. Beyaz rengimizde yeni bir düzen, yeni bir başlangıç, hayırlı güzel haberler, güzel sayfalar açacaksınız. Her anlamda yani güzel sayfalar açılacak, yeni başlangıçlar yapılacak ve bir düzen oluşacak. Belki taşınma konularınız var arkadaşlar. Taşınma konularınız varsa çok güzel bir yere de taşınacağınızı söylüyor falımız bizlere. Çünkü burada sanki bir hareketlilik var taşınma konularında. Belki ev taşıyacak olabilirsiniz. Bir yerden bir yere gidecek olabilirsiniz. Seyahat edecek olabilirsiniz olarak da gözüküyor.
E, para konuları çıkmış arkadaşlar. Para konularını şöyle anlatayım. E, Koç burcu arkadaşlarım para konularında gelir giderlerini uzun bir süre ayarlayamamış olabilirler. Belki elinden çok para çıkmış olabilir. E, belki bu, e, borç, harç gibi durumları olmuş olabilir. Bunları rahatlıkla artık ödemeye başlayacak. Artık gelir gider dengesini kuracaklar. Gelir giderlerini ayarlayacaklar. Borçlarını rahat bir şekilde ödeyecekler. Ama az bir süre sıkışabilirler. Sonrasında rahatlamalar olacak para konularında, finansal konularda. Çünkü e, ellerinde bayağı bir para çıktığı gözüküyor. Kendilerini maddi konularda toparlamaya çalıştıkları gözüküyor. Artık maddi konularda da bir toparlanma olacak Koç burcu arkadaşlarımda. Sonrasında iş kariyer konularına baktığımda fazlasıyla aktif bir iş konuları gözüküyor. Yani şu şekilde çok fazla koşuşturmalarınız olacak iş konularında ve sonucunda orada da başarı gözüküyor. Yani iş hayatınızın düzeleceği gözüküyor. İş hayatında artık orada da bir rahatlamalar olacak. Çünkü iş hayatında sıkıntılar orada da varmış. Bunlarda da rahatlamalar olacağı gözüküyor. Sonra evlilik konularında arkadaşlar biraz sıkıntılı olabilir. E, şu şekilde ama iletişimsel sorunlar evlilik konularında yaşayabilirsiniz. Kalp kırmamak için alttan almaya, iki düşünüp bir konuşmaya dikkat ederseniz evlilik konularında da rahatlamalar gözüküyor. Yani e, uyum, denge olursa evlilik hayatında her şeyin, bütün problemlerin çözüleceği de gözüküyor. Şuraya bir bakmak istiyorum arkadaşlar. E, elinizi açıp o kadar çok dua ettiğiniz bir zaman diliminden geçiyorsunuz ki. Yani sanki böyle e, fincanda da demiştim ya, Koç burcu arkadaşlarımın fazlasıyla hayalleri var, hedefleri var. Bunlara ulaşmak istiyorlar demiştim biraz önce fincanımızda. Ve tabağımız da bize diyor ki Koç burcu arkadaşlarım elini açıp dua ediyorlar olmasını istediği şey için. Ve gerçekten de ilahi güç sizlere istediğiniz şeyi vereceğe benziyor. Çünkü fincanda da tabakta da kadersel etkiler var sanki. Kadersel süreçlerden geçtiğiniz de gözüküyor arkadaşlar. Sonrasında e, bir seyahat, seyahate çıkmak istiyorsunuz ama şu an o seyahat konuları sanki ya ertelenmiş ya da engellenmiş gibi duruyor arkadaşlar. Seyahat olarak e, kapalı gözüküyor. E, zihniniz gene gerçekten burada da çok karışık ama orada da zihniniz artık yani düzeleceğe benziyor. Çok fazla rüya görebilirsiniz bugünlerde. Rüyalarınızı yazın bir yere arkadaşlar. Rehber niteliğinde rüyalar olacak bu gördüğünüz rüyalar. Yani bilinçaltı değil, rehber niteliğinde bir rüya göreceksiniz. Hatta rüyalar göreceksiniz. Sezgileriniz fazlasıyla artacak. Aktif bir hayat sizi bekliyor gibi gözüküyor. Mücadeleyle dolu bir hayat İlerleyen zamanlarda ama çok aktif, sosyalleşeceğiniz, yani artık böyle yeni düzen kurmak için çabalayacağınız, e, hayallerinize, hedeflerinize ulaşmak için silkelenip, toparlanıp, ayağa kalkıp güçleneceğiniz bir dönem sizlere geliyor arkadaşlar. Çünkü sanki e, şunu demiş olabilirsiniz: artık ben şu inziva dönemlerinden bir çıkmak istiyorum. Artık kafamı toplamak, her şeyim artık belirsiz değil de düzenli olsun istiyorum der gibisiniz ve bu döngü size geliyor arkadaşlar. Güzel, hayırlı haberlerle birlikte ve sizin mücadeleniz, harekete geçmenizle birlikte güzel bir hayat sizi bekliyor arkadaşlar. Gerçekten bugün falınız Koç burcu arkadaşlarım çok da güzel çıkmış, maşallah maşallah diyelim. Sonrasında arabayla alakalı gündemleriniz olabilir arkadaşlar. Ee, araba konularında bir araba alabilirsiniz ee, ya da araba tamiri gibi konularla uğraşabilirsiniz. O şekilde çıkmış. Arabanızın bakımı da olabilir. Arabayla alakalı bir gündeminiz olacak. Ee, aşk konularını şöyle anlatayım. Aşk konularında sanki böyle biraz geriye çekilmiş gibisiniz. Ee, kendi değerinizi sorguluyorsunuz. Karşıdaki kişiyi sorguluyorsunuz gibi. O yüzden sanki birazcık aşk konularında geriye çekilmiş düşünüyor gibi de çıkmışsınız. Yani e, ben karşıdaki kişi için değerli miyim sorgusunu yapıyor gibisiniz sanki. Karşıdaki kişi beni düşünüyor mu, seviyor mu? İşte ben onun için değerli miyim? Yani kafanızda aşk konularında fazlasıyla soru işareti çıkmış. Yani aslında biraz da vazgeçmek gibi durumlar da var. Ama vazgeçemediğiniz de gözüküyor burada. Çünkü sürekli onu merak ediyor, düşünüyor olarak çıkmışsınız. Yani böyle oturup onu sürekli düşündüğünüz de gözüküyor. Ama karşıdaki kişi buna değer mi dersem de yani değmez gibi gözüküyor. Ama tabii sizin hayatınız bu, ben karışamam. Ee, ama gerçekten kendinizi sorgulatan bir insan var karşınızda ve kendinizi sorguluyorsanız karşıdaki insan için arkadaşlar, yani o insandan vazgeçseniz daha iyi olacak. Çünkü sizin kıymetinizi bilmemiş gibi gözüküyor burada. Yeni aşkların geleceği gözüküyor. Aşk hayatınızın canlanacağı ama e, eski aşkların gidip de yeni aşkların e, gelmesi daha hayırlı olacak sizler için. Çünkü burada bir ayrılık yaşandığı gözüküyor. Ondan eski aşk dedim arkadaşlar. Ayrıldığınız kişiyi fazlasıyla düşündüğünüz için sanki yeni aşkların gelmesi engelleniyor gibi çıkmış falınızda. E, aşk hayatınızda da toparlanma olacak. Yani tabak da güzel arkadaşlar. Gerçekten maşallah diyelim. Çünkü aşk hayatı toparlanıyor, iş hayatı toparlanıyor. Ee, sonra sosyal çevrede artık bir e, sosyalleşme, rahatlama, kafanızın rahatlaması, maddi manevi olarak rahatlama, finansal konularda geri gider dengesini ayarlayabiliyorsunuz.
E, elinize para da geçebilir. Çünkü öncesinde çıkmış, biraz zorlanmışsınız. Şimdi sanki elinize para gelecek gibi duruyor. Yani her anlamda bugün falınız çok güzel çıkmış arkadaşlar. Sonrasında aşağıda mor rengi ve sarı rengi gördüm bir tanelerim. Mor renk iş kariyerde yükselme, finansal konularda artış anlamına gelir. Sarı rengimizde başarıdan başarıya, karanlıktan aydınlığa çıkacağınıza işarettir. Evet, kararsızlıklarınız bitiyor artık. Çok güzel orası. Sanki böyle artık e, bir şeyleri sağlamlaştırmak istiyor gibisiniz hayatınızda. Yani hep düzen arayışı içerisinde olduğunuz, olmak istediğim yerde değilim, olmak istediğim yerde olmak istiyorum der gibi çıkmışsınız bugün arkadaşlar. Sağlığınıza biraz dikkat edin. Bugünlerde sanki boğaz ağrılarıyla uğraşabilirsiniz. Halsizlik, yorgunluk, bitkinlik üzerinizde olabilir. Hani hiçbir şey yapmak istemiyorum der gibi çıkmışsınız. Ama bu süreç sanki bir hafta sürecek. Yani bir hafta sakin kalmanız gerekiyor. Öfkenize hakim olmanız gerekiyor. İki düşünüp bir söylemeniz gerekiyor. Bir de arkadaşlar dediğim gibi e, boğaz ağrılarıyla uğraşabilirsiniz. Halsizlik, yorgunluk gibi e, bir sağlık sorunları yaşayabileceğiniz gözüküyor. Evet bir tanelerim, falınız bu kadardı şekillerle baktığım için. Ben sizin için arkadaşlar e, hissi tercüman kartından e, falımızı falımız için birkaç kart seçmek istiyorum. Öncesinde bir karıştırayım. Bakalım falımızı doğuracak mı hissi tercüman kartımız? Şu an Koç burcu arkadaşlarımın hislerini bana söyle. Haydi bakalım. Hislerinizde ne varmış arkadaşlar? Birkaç kart seçelim sizler için. Bu bir olsun. iki, üç ve dört. Şu da sonuç kartı olsun arkadaşlar. Buraya koydum. En son alacağım bunu. Bakalım Koç burcu arkadaşlarımın hislerinde bana neler söyleyecek. Bakın arkadaşlar, ilk kartımız falı doğruladı. Hani biraz önce dedim ya, tabağınızda sarı renk çıkmıştı. Karanlıktan aydınlığa çıkacaktınız. Evet bir tanelerim, artık iyileşecek, karanlıktan bir aydınlığa çıkacaksınız. Artık ferah günler geliyor. Silkelenip toparlanıp iyileşeceğiniz, güzel hanenizde güzel böyle hayırlı haberlerin geleceği, bir güneş doğacağı söylendi. Evet, ikinci kartımız da falımızı doğruladı. Biraz önce ne demiştim? E, Koç burcu arkadaşlarım içindeki gücü ortaya çıkarırsa güçlenecekler. Yani artık kendine güvenecekler. Özgüveni daha çok artacak. Olayları güçlü bir şekilde yönetecekler. Yani bir aslan gücünde olacaksınız.
Üçüncü kartımız da doğruladı arkadaşlar falımızı. Anahtar diyor ki artık doğru yolu bulacak, merak etmesin. Artık böyle çözümler üretecek, hayatını düzene sokmak için doğru kapının anahtarını bulacak. Yani siz bir anahtar gibi düşünün kendinizi, her kapıyı açacaksınız arkadaşlar. Hani demiştim ya, her anlamda bir şeyler düzeliyor. Ama yine de sosyal çevrede iki yüzlü, sahte gülüşlü insanlar olabilir. Bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Yani arkanızdan konuşan insanlar olabilir, dedikodular olabilir. Yine de çok dikkat etmeniz gereken bir dönemdesiniz. Sonuç olarak arkadaşlar gökkuşağı kartını verdi. Sıkıntılı bir süreç bitiyor artık. Artık mutlu, huzurlu bir dönem sizi bekliyor. İyileşeceksiniz, feraha ulaşacaksınız, karanlıktan bir aydınlığa kavuşacaksınız. Fırtına bitiyor arkadaşlar. Gökkuşağı geliyor sizler için. Hem gökkuşağını verdi hem de güneşi verdi arkadaşlar. Hatta şöyle alalım yan yana. Enerjimizi çekelim. Evet arkadaşlar, karanlıktan aydınlığa çıkıyor benim bir tanelerim ve sıkıntılı süreçlerin sonuna gelmişler. Artık gökkuşağı çıkıyor ve güneş doğuyor hanelerine. Evet Koç burcu arkadaşlarım, ben falınızı çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Sizleri kocaman seviyorum. Sizleri kocaman öpüyorum. Sizlerin hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla, aşkla kalın, oldu mu? Haydi bakalım, çok seviyorum sizleri. Hoşça kalın. Bay bay.